Evet çocuklar, bugün sizlere ağaç çizmeyi göstereceğim. Daha önce sınıfta bulutlar çiziyorduk, ağaçlar çiziyorduk ama yine bir hatırlatmanızı istiyorum. Çok basit. Şöyle, şöyle pofutuk bir bulut şekli yaptık. Şimdi ona iki çizgi yapıyoruz. İki çizgi yapıyoruz. Ve burayı kapattığımızda bir ağacımız oluyor. İsterseniz şuraya şöyle, gördünüz mü? Evet, bir tane daha çiziyorum. İyi izleyelim. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol, iki çizgi, kapat. İşte bir ağaç. Şimdi de çam ağacı çizelim. Çam ağacını da üçgenlerimizden yapacağız. Önce büyük bir üçgen. Bunu kurşun kalemle yaparsanız daha iyi olur. Sonra çünkü buraları sileceksiniz. Sonra küçük bir üçgen. Sonra en küçük üçgen. İşte bir çam ağacı. Evet. Bir tane daha yapalım. Ya da başka ağaç yapalım şimdi. Büyük üçgen, ortanca üçgen, en küçük üçgen. 3 tane üçgenle bir çam ağacı yapıyorsunuz. Şimdi bir tane de şu şekilde bir ağacım var. Ben sizin gibi küçükken bizim zamanımızda böyle ağaç yapardık. Anneleriniz de bilir. Evet. Böyle bir ağaç. Üstüne meyveler yapalım. Aslında bu kavak ağacı galiba. Şuna da şöyle armutlar yapabiliriz. Hatta sarıya boyayayım ben onları. Görebiliyor musunuz? Sayenizde öğretmeniniz çekim yapmayı da öğrendi. Şu da elma ağacı olsun. Kendiniz evde yapabilirsiniz. Hatta şunları turuncu yapalım. Bu da portakal ağacı olsun. Evet. Çam ağaçlarının meyvesi yoktur. Çam ağaçları dikenli ağaçlardır. Dikenli yaprakları vardır. En çok oksijeni çam ağaçları salgılar çocuklar. Kozalakları vardır çam ağaçların. İnşallah bu salgın biter ve biz Gözdağı'na gider bir sürü kozalak toplarız. Sizin için dua ediyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Sizin için bir sürü ağaçlar yaptım ve bu ağaçlar bir araya geldi. Bir orman oluşturdu. Ağaçlarıma da isim taktım. Yusuf Çınar, Yakup, Yiğit, Nisa, Kadir, Ilgın, Kıvanç, Kaan, Irmak, Hilal Beyza, Haktan Çınar, Elif, Elif Deniz, Eflin, Eymen, Eymen, Ela, Bilal, Belinay, Azra, Asya, Açelya. Şu yaşlı ağaçta ben olayım bari.